Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Ben Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı seçtim. İlk maç Galatasaray ve Kopenhag maçı olacak. Maça başlıyorum. Kopenhag'ı normalde 2-2 berabere kalmıştık. Ama burada yeneriz diye umut ediyorum. İnşallah da yeneriz. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak amacımız. Böyle bir sürü şey yapacağım. Maç başlıyor. İlk 11'ler. İlk 11'ler böyle gözüktü. Maç başladı. Mertens aldı. Mertens, Mertens gidiyor Mertens. Mertens verdi Torreira. Torreira zorluk dünya klası. Bir de bunun bir üstü var. Efsanevi. Ona daha geçemedim. Burada oynuyorum. Larsson aldılar. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey aldı götürüyor Sacha Boey. Sacha Boey verdi Icardi. Icardi de verdi. Ara pası Mertens. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens şutu. Ah, gol zannettim. İçeriden gibi çıktı neredeyse. O kadar şey gitti. Güzel gitti. Ama olmadı. Zaha. Of. Zaha. Güzel şutlar atıyoruz ama olmuyor. Kerem Demirbay döndü. Verdi Torreira'ya. Torreira ayağında tutamadı. Mertens aldı topu. Mertens verdi Torreira'ya. Torreira gördü orada. Ziyech. Top Ziyech'e geçmedi. Deplasmanda oynuyoruz. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay ortaya açtı. Açamadı. Icardi koşuyor topa. Angelino. Torreira, Mertens. Mertens de top. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens. Torreira. Torreira. Korner. Korner. Çok güzeldi.
Ziyech kafayı vuramadı. Yo, Ziyech değilmiş herhalde de. Bilmiyorum. El Yunus'ta top. İlk yarı bitti. Aa, orada atardık ya. Icardi. Başladık maça. Icardi, Mauro Icardi. Zaha. Zaha üstünden aşırttı geçti topu. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha verdi Torreira. Torreira da verdi. Mertens. Mertens. Kaptırdı ya. Orada kaptırmasaydık gayet güzel olurdu. Biz şimdi yeriz bir tane. O hatadan sonra içine doğru bak. <laughs> Bayağı şey geliyorlar. Oh, aldık. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı verdi Zaha'ya. Zaha. Zaha üstünden aşırttı onun. Zaha. Zaha gidiyor. Zaha döndü. Hiç pas verecek adam yok. Verdi. Icardi. Icardi döndü, attı şutunu, gol. 1-0. 1-0, 66'da 1-0. Mauro Icardi. Golünü attı. 1-0 oldu. 1-0. Like atmayı unutmayın. Böyle bir tane daha video gelecek. Hatta bir sürü gelecek. Sacha Boey, Icardi. Icardi kaptırdı topu. Icardi. Of. Abdülkerim Bardakçı. Orada aldık son anda. Almasaydık vallahi atarlardı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay verdi Tete. Tete. Tete gidiyor. Tete. Tete döndü. Taç. Tete. Kerem Demirbay'a verdi. Kerem Demirbay. Mertens. Mertens bıraktı Icardi. Icardi çekti. Attı şutuna. Kaleci son anda. Tete bıraktı Zaha'ya. Zaha. Ay, hocam faul. Tamam. Böyle bitti. 1-0 bitti maç. 1-0.
1-0. O Bayern Münih'i yenmiş Manchester United. Bakalım hemen. Bayern Münih 3-2 yenmiş. B grubunda Arsenal Sevilla'ya yenilmiş. PSV Lens'i yenmiş 3-1. Burada görüyorsunuz. Böyle. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.